Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir videomda da beraberiz. Hepinize sevgi selamlar. Arkadaşlar videomuzda şimdi sizinle gübre kürü yapacağım. Bunu senede 2-3 defa çiçeklerimize yapıyoruz arkadaşlar. Ve böyle 1,5 litrelik su şişemi yanıma aldım arkadaşlar. İçerisine şöyle sadece bakın bir şeker kaşığı gübreyi ilave ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yere döküldüğü için bir tatlı kaşığını ilave edelim. Çok fazla değil. 1,5 tatlı kaşığı böyle ve bir de yarım arkadaşlar. Şişenin içerisine aldık onu. Şimdi bunu sallayarak eriteceğiz içerisinde. Bunun çiçeklere çok ihtiyacı var arkadaşlar. Evet, eridi. Bir iki tane toz kaldı arkadaşlar. Şimdi bunu burada dururken geri alalım gübremizi. Evet, bu ince gübre de olabiliyor arkadaşlar. Bu iri gübreden de oluyor. Çok fazla kullanmıyoruz. 1,5 litre suya bir kaşık ve bir de yarım, yani 1,5 kaşık. Şimdi onu çiçeklerimize yapmamızdaki amacımız arkadaşlar, ben yaptım. Şimdi ikinciye yapıyorum. İkinciye yaptığımı da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bugünlerde havalar çok sıcak ve çiçeklerin çok vitaminlere ihtiyacı var. Sadece sulamakla bitmiyor arkadaşlar. Gübre gürümüzden aynı zamanda şöyle geçen hafta çiçeklerime yaptım. Bugünden bir hafta oldu. Ve bir haftanın içerisinde ben bir kez daha yapıyorum ama siz 15'te bir, 20 günde bir yapın arkadaşlar. Belki sizin çiçeklerinizin topraklarında sadın gübre vardır. Benim çiçeklerimin toprakları sadın gübre değil arkadaşlar. Benim çiçeklerimin toprakları bahçemden. Ama eğer bunu siz çiçeklerinize çok vitamin veriyorsanız, çiçekleriniz güzelse, sardunyalarınız güzelse arkadaşlar, böyle yaprakları güzelse bakın onlara 20 günde bir az bir şekilde verin arkadaşlar. Ben bunlara geçen hafta bunlarda bir sararma olmuştu yapraklarında. Hafif sararma, hafif benekler. Verdiklerim bunlar. Vermediğim çiçeğim de bu. Bakın buna vermedim. Yapraklarındaki benekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu çiçeğim hastalık yaptı. Şöyle. Bunun vitamini yok. Buna az geldi. Ona yapmadım. Ve bir de bu çiçeğime yapmadım. Kalan çiçeklerime, sardunyalarıma yaptım arkadaşlar. Bakın bu tozlardan yaprakları, tozlara sardunyalar alışması gerekiyor. Bunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Evet bakın küpre verdiğim hem çiçeğine bakın. Şöyle.
Buna da bir tane daha yanına ektim ayrıyetten arkadaşlar. Bakalım bu sardunyamız pembe açıyor. Nasıl açacak? Onlar yeniden yetiştirdim arkadaşlar. Evet, bu çiçeklerime gübre kürümü verdim. Bunlar tamamen bakın ne kadar güzelleşti. Şimdi bunlara gerek yok. Bunlar verdiklerim ve geçen hafta verdim. Evet, bir hafta sonraki hallerine bakın. Hatta diğer çiçeğime bile verdim arkadaşlar. Onu da hep kedi kırıyor uçlarını. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çiçeklerin toprağını önceden ıslattım ve üzerine gübremden, gübreli kürümden verdim arkadaşlar. Evet, sonucunu aldım. Bakın gayet güzel verilen çiçeklerim bunlar. Verilmeyen çiçeğim de bu arkadaşlar. Bakın şimdi o çiçeğime hemen veriyorum arkadaşlar. Siz de bunu benim videomu izledikten sonra hemen uygulayın arkadaşlar. Çiçeklerimizi hemen kuvvetleştireceğiz ve yapraklarının yeşil olmasını ve bu çiçeğin düzelmesini sizinle yine paylaşacağım bir hafta sonra. Böyle azıcık diplerine döküyoruz arkadaşlar. Gördünüz, şişede tamamen eridi ve vermediğim çiçeklere veriyorum arkadaşlar. Buna vermedim. Bir de buna vermedim. Haline bakın. Evet, verilen sardunyalarımın halini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yeni ektiklerime de aynı şekilde biraz topraklarına vereceğiz arkadaşlar. Şöyle çok fazla miktarda değil. Hemen bunlar gübreyi alacak. Tam dibine değil, yanı başlarına ve hızlıcana büyümesine ve hastalık yapmadan çiçekler kendilerini hemen toparlayacak arkadaşlar. Bakın bu tomurcukta çok az döküyoruz tabii ki, çok fazla değil. Bunlardan az bir miktarda ama her çiçeğimize verebiliriz onu. Bakın buna da vereceğim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Gene yeni ektiğim sardunyalarım bakın. Onlara da az bir şekilde hemen verelim arkadaşlar. Bakın şimdi bunların gelişmesi. Evet, çileklerime de veriyorum arkadaşlar. Fark etmez, çileklerime de her bir çiçeğinize verebilirsiniz. Kanılışkolarınıza da ve diğer çiçeğimize de. Azar azar bakın tam şişeyi bitirmedim arkadaşlar. Ama geri kalanını da yine bu çiçeğime de verebilirim. Hiç fark etmez.
Tamam. Şimdi bunu buraya koyalım. Evet, çiçeklerimize verilen kürlerimiz tamamen doğal, tamamen sağlıklı çiçekler yetişiyor arkadaşlar. Şöyle geri alayım bunu. Bunu da buraya. Bakın böyle 1,5 kaşık koydum. Bir kaşık, bir de yarım, 1,5 kilo suya ve azer azer verdim. Verdiğim sardunyalarımın sonucu bu. Çok güzel ve mükemmel. Bakın bunlara vermeyeceğiz arkadaşlar. Verdim. Şöyle bakın güzelliklerine. Evet, onu vereceğiz arkadaşlar. Çiçeklerimizi kuvvetleştirelim. Hemen sardunyalarınıza bakın. Böyle hemen lekeler oluştuysa, hastalık yaptıysa arkadaşlar hemen o çiçeğimizi toparlayacağız. Şimdi kürümüzü verdik. Gübre kürümüzü. Ve hemen bunun çiçeklerini şimdi ayıtlayacağım ve kuruyan dallarını şöyle hemencecik kenarından alacağım. Ve bak bunları da atmıyorum arkadaşlar. Bunları da kurutarak tekrar geri gübre yapacağım çiçeklerime. Evet. Bu gübreyi yapın arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle çiçeklerinize verin ve sonucunu göreceksiniz arkadaşlar. Sonucu bu. Ben öyle bir gübre yapıyorum ki arkadaşlar. Bunu senede bak bir kışa girerken veriyorum arkadaşlar. Gübreli kürümü bir kere yaz ortasında veriyorum. Bakın şimdi verdim. Bir de sonbahara doğru vereceğim içeri alırken, bir de evin içerisinde gende bir kere daha yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra yaza dışarı çıkaracağım arkadaşlar. Yani ilkbaharda çıkarken yaptık. Yazın ortasında yapıyoruz ve içeri girerken yapacağız. Ama eğer çiçeklerini sık sık hastalanıyorsa arkadaşlar, böyle yaprakları bu şekil oluyorsa 20 günde bir azıcık azıcık dediğim gibi azer azer çiçeklerinize yapın ve uygulayın arkadaşlar. Hiç beklemeden ve sonucunu böyle bu şekilde göreceksiniz arkadaşlar. İşte sonucumuz bu. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere diyeyim size. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.